Arkadaşlar merhaba. AYT'de bir net fazla yapmak istiyorsan bu video tam sana göre. Elimde efsane bir parabol sorusu var. Bilmen gereken de iki tane taktik var. Şimdi bana bir tane fonksiyon vermiş. Demiş ki f23 eşittir fa olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi ben neyi biliyorum? Fa eşittir fb ise ya a eşittir b'dir ya da a artı b bölü 2 neye eşittir? R'ye. R formülü neydi? Eksi b bölü 2a'ydı. Şimdi a eşittir b'dir diyeceğim, 23 diyeceğim ama soruda ne demiş? A eşit değildir 23 demiş. O zaman ben neyi kullanacağım? Bunu kullanacağım. Bu önemli. Çıkabilir. Unutma. Şimdi buraya baktığımda o zaman a artı b bölü 2 yani 23 artı a bölü 2 neye eşit? R'ye. Eksi b bölü 2a'dan 21 bölü 8'e mi eşit? İçler dışlar çarpımı yaptığımda arkadaşlar ya da burayı 4 ile genişlettiğimde ne olacak yukarısı? 92 artı 4a eşittir 21. 92'yi karşıya attım. 4a eşittir 71 eksi 71. A buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi 71 bölü 4 benim cevabım olur. Efsane bir soru. İkinci yöntemi unutma. Sınavda çıkar ve kesinlikle yaparsın artık. Görüşmek üzere.